Televizyonlarda görmüşsünüzdür. Bir dizi başladı. Yılmaz Erdoğan'ın yapımcılığını, yönetmenliğini, bilmiyorum senaristliğini de o mu yapıyor? Yaptığı bir tane dizi var. İnci Taneleri diye bir dizi. Bununla alakalı da çok ciddi de bir P R yaptılar. Bu iş böyledir zaten. Eğer bir diziyi toplumun gündemine sokmak istiyorsanız onun içerisine üç beş tane tartışmalı bir şeyler koyarsınız. İnsanlar bunu tartışırlar. Kimisi destekler, kimisi efendime söyleyeyim yuhalar, kimisi laf çakar. Bu esnada siz amacınıza ulaşmış olursunuz. Yani diziyi veyahut da da filmi, çalışmayı neyse adı artık onu iyicene konuşturtursunuz. Ve Türkiye'de bir haftadır bunu konuşuyor. Ve arkadaşlar şimdi kimse kusura bakmasın. Derler ya, iğneyi başkasına, çuvaldızı kendimize batıracağız. Bugün dünyanın birçok toplumunu, birçok milletini oturduğumuz yerden istediğimiz gibi çuvalın içerisine koyuyor, sallayıp sallayıp duvara vuruyoruz. Afganistan meselesi geldiği zaman ya bu Afganlar falan var ya, bunları karıları beş tane karı alıyorlar. Bunlar işte bilmem kadınları kırbaçlıyorlar. Bunlar yobazlar. Bunlar bilmem okullara müdahale ediyorlar. Okul açmıyorlar falan. Biz ne yapıyoruz? Afganistan halkının ne kadar yobaz, ne kadar cahil, ne kadar dünyadan uzak, böyle aşağılık, çapsız, böyle aklına ne geliyorsa hepsini söylüyoruz değil mi? Veyahut da da bunu çoğu zaman Afrika ülkelerine ve Arap ülkelerine daha çok yaparız. Çünkü Batı menşeli bir düşünce şeklimiz var. Batı endeksli çalışıyoruz biz. Uyduğumuz bizim frekans, uyduğumuz bizim hep Batı. Onun penceresinden, onun cümleleriyle ve onun tanımlamalarıyla gidiyoruz. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi biz böyle devletleri, milletleri aşağılarız, dalga geçeriz değil mi? Abi bu dizi muhabbeti başlayandan beri şöyle bir kıyafet var. Ve bu kıyafet, şu arkadaki hanımefendinin kıyafeti Türkiye'de yok satıyor. Herkes bu kıyafetten alıp böyle barlarda, pavyonlarda bunu giymenin derdinde. Bütün internet siteleri, bütün Instagram butik sayfaları bu kıyafete döndüler ve bu kıyafeti alıyorlar. Kimisi kendine alıyor giymek için, kimisi de eşine veyahut da da işte arkadaşına böyle kıyafetler alıp hediye ediyor. Şimdi bir batakhanenin kötü yola düşmüş, bir çamura saplanmış bir kadının kıyafeti ikon haline geliyorsa bir ülkede, orada bazı şeylerde problem var. Ama ne hikmetse biz buradaki kendi çapsızlığımızı ve kendi ne kadar kullanışlı aparat olduğumuzu görmüyoruz ve dünyadan birçok devleti, birçok milleti, birçok topluluğu kafamıza göre böyle karşımıza alıp ona not veriyoruz. Bununla alakalı böyle siteler yok satıyor. Ankara'da falan bununla alakalı kurslar falan açılmış. Bu İnci Taneleri dizisi için işte o pavyonda bir dans ediyor ve o dansla alakalı da kurslar falan açılıyor. Kurslar veriliyor ve bir anda Türkiye'de böyle bir pavyon kültürü diye bir kültür ortaya atıyorlar. Pavyon. Arkadaşlar bu millet için pavyon demek batakhane demek.
Oraya düşen kadınlara da hayat kadını denir. Ve onlar batakhanelerde kendi etlerini, kendi iffetlerini pazarlarlar, teşhir ederler. Biz bir pavyonda bir kadının çalıştığını duyduğumuz zaman ona kendimiz deriz ki Allah seni kurtarsın. Ama ne hikmetse şu anda pavyon kültürü diye bizim topluma, bizim millete bir kültür oturtturmaya çalışıyorlar. Bu pavyon kültürünü öven, bunu cazip hale getirmeye çalışan düşünce nedir biliyor musunuz dostlar? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu ülkede, geçen yılbaşı yani senenin başında bunu konuşmuştuk. Bu ülkede uzun yıllar kerhane işleten, Türk kızlarını pazarlayan, onlara fuhuş yaptıran Manukyan bu ülkede vergi rekortmeni oluyordu ve gazete manşetlerine de ben alnımın teriyle kadın satıyorum, helalinden para kazanıyorum diye manşet atıyorlardı. İşte o bin dokuz yüz doksanlı yıllarda o Manukyan'a destek veren, o Manukyan vergi rekortmeni oldu diye ona takdirle bakan, tebrikle bakan zihniyetin çocukları bugün önümüze bir batakhaneyi kültür olarak koymaya çalışıyorlar. Ve bu dizi muhabbeti bir hafta on gündür başladı. Bunun işte sinema çekimleri çok iyiydi. Efendim işte bunun senaryosu şöyle yazıldı. Oradaki kon... Bunların hepsi hani derler ya, eskilerin bir söylemi vardır. Şeytan zehirin üzerine bal dökerek servis eder. Şu anda zehirin üzerine bal dökerek servis ediyorlar. Batakhaneye düşmüşlüğü, fuhşiyatı, kadını bir seks objesi olarak kullanıp üzerinden para devşirme işini bizim ülkemizde kültür olarak bize empoze etmeye çalışıyorlar. Kurslar açılıyor, elbiseler yok satıyor ve bugün yayına girmeden önce bizim Melike onlarla beraber konuştuk. Bir baktık pavyonlara başvuru sayıları artmış. Pavyonlarda çalışmak isteyen genç kızlar zannediyorlar ki böyle aynı filmlerdeki gibi eteği giyeceksin, herkes de seni alkışlayacak, herkes sana hayran olacak, herkes sana aşık olacak, öyle zannediliyor. Orada zorla tutulan, zorla satılan, birilerinin koynuna sokulan, kimliklerine, pasaportlarına el koyulan, onun yanında boş senetlere imza attırılan kadınların olduğunu görmeden sadece bu dizi üzerinden yeni bir sıkıntı oluşturmaya çalışıyorlar. Ve bizimkiler de, bizim milletimiz de bunu izliyor. Arkadaşlar, bu ülkedeki en büyük problem ahlak problemidir. O ahlak kelimesi insanı rahatsız eder. Mesela birisine sen ahlaksızsın dediğin zaman o adam sen ne diyorsun lan der sana. Ama birisine ya bu yaptığınız var ya çok etik dışı. Ahlakın yerine etik diye bir kelime oturtturdular. Bir adama etiksiz dediğin zaman Hiçbir anlam ifade etmiyor. Yaptığın hareket çok etik dışı dediğin zaman da adama geçmiyor. Ama adama sen ahlaksızsın, senin yaptığın bu işte ahlaksızlıktır dediğin zaman o adama direkt saplanır, değil mi? İşte bunları böyle kelime oyunlarıyla, görsel oyunlarla beraber bu ahlaksızlığı, bu batakhaneyi, bu fuhşiyatı bizim gözümüzün içine sokuyorlar. Şimdi bütün bunların yanında bir haftadır bu muhabbet dönüyor. Bunun üzerine goy goy yapanlar var. Bu ülkede kadın haklarından, kadının aşağılanmasından, kadının kullanılmasından, kadın üzerinden siyaset yapmak, ticaret yapmak konusunda devamlı itiraz eden, devamlı bize kadın hakları dayatması yapan tiplerin hiçbirinin derdinin kadın olmadığını daha net bir şekilde görüyoruz. Kadınlarla alakalı her şeyi kullanıyorlar. Resimlerini, bedenlerini teşhir ürünü olarak kullanıyorlar. Ürün satmada kullanıyorlar. Ticaret yapmada, ihale almada kullanıyorlar. Yolsuzluk yapmada kadını kullanıyorlar. Ahlaksızlık yapmada, fantazi yapmada kadını kullanıyorlar. Her tarafta kadını kullanıyorlar. Ama sorsan hepsi kadın hakları savunucusu. Hepsi kadınlara değer verdiğini ve İslam'ın, Müslümanların kadınlara değer vermediğini, kadınları aşağıladığını, kadınlara ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf insan muamelesi yaptığını söylerler. Oysa ki kadının etinden, butundan, bedeninden, duruşundan, nefsinden, yüzünden, güzelliğinden, her şeyden faydalanıyorlar. Her şeyden. Hem de dibine kadar sıyırıyorlar. Bolu Belediye Başkanı. Babamdan kalan tarlayı sattım, sana Bolu'dan ev aldım. Türkiye'nin en güzel şehri Bolu'ya bekliyoruz diye bunu paylaşıyor. Şimdi sen bu adama sor, bu Tanju Özcan denen kişiye sor. Sana diyecek ki aha ya şey vardı ya, hani baktım ki böyle bir ortam var, böyle bir millet de konuşuyor. Oradan da siyasi bir mizah. Çünkü adamlarda omurga yok ki. Adamlarda bir duruş yok ki. Adamlar rüzgar nereden vuruyorsa öbür tarafa dönüyorlar. Bu Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yirmi dört saat Bolu'nun içerisinde sığınmacı, Suriyeli, Afgan, cart curt muhabbeti yaparak beş yıldır Bolu'yu aynı yerde tutuyor onu. Bolu'da artan ne biliyor musunuz? Bolu'da meyhane arttı. Birahaneler arttı. Alkollü restoranlar arttı. Başka hiçbir şey artmadı Bolu'da. Benim amcamlar var orada. Haftada bir, on günde, on beş günde bir Bolu'ya gidip gelirim. Ankara'ya ne zaman uğrasam Bolu'ya uğrarım ben. Televizyon ekranlarına çıkıp eğer biz on dört Mayıs'ta seçimi alamazsak ben bir daha Bolu Belediye Başkanı adayı olmayacağım. Kamerada söylüyor onu. Sonra ne oluyor? Seçimi kaybediyorlar ama tükürdüğünü o kadar tatlı yalıyor ki. <laughs> Ya diyor ya. O gün öyle söyledik de o şey değildi ya diyor. Hani ben orada çok şey olarak söylüyordum hani. Yani öyle şey olur mu ya? Hani lan senin delikanlılığın? Hani Biz senin sözüne nasıl güveneceğiz? Biz senin ahlakına nasıl güveneceğiz? Bir belediye başkanı pavyon muhabbeti üzerinden, batakhane muhabbeti üzerinden şehrinin isminin duyulmasını ve şehrinin marka değerini arttırmasını nasıl düşünebilir arkadaş? Bireysel olarak nereye gidip içiyorsan, sıçıyorsan yap, ne yapacaksan yap. Kimsenin bunu sorguladığı yok. Ama sen bir belediye başkanı olarak şehri temsilen bir pavyon üzerinden, bir batakhane üzerinden nasıl şehrinin reklamını yapmayı düşünürsün? Hiç mi kafan çalışmıyor senin? Hiç mi ahlaki değerin yok? Yarın bu ülkede hiç istemediğimiz, hiç görmediğimiz bir pedofili olayı olunca onun üzerinden de Bolu'nun reklamını yapmayı düşünür müsün acaba Tanju Özcan? Şimdi bu adamlar bize kadına Cumhuriyetin, Kemalizmin, efendim laikliğin, Batı'nın nasıl değer verdiğini, kadını nasıl kutsadığını ve Müslümanlığın, İslam'ın kadını nasıl ikinci, üçüncü sınıf gördüğünü anlatıyor bize. Benim rahatsız olduğum yer burası. Yoksa ben Tanju Özcan'ı tanıyorum. Tanju Özcan'ın ne yapmaya çalıştığını. Tanju, Tanju Özcan kendi koltuğunu sağlama alabilmek, kendi gemisini yürütmek. O arada Bolu, Bolu'nun bir şeye ihtiyacı mı varmış? Bolu hizmet mi? O umrunda bile değil. Sosyal medya üzerinden fenomenlik yapıyor. Sosyal medya üzerinden goy goy abi ne, ne oldu Bolu'da? Ne oldu Bolu'da? Bar sayısı arttı, meyhane sayısı arttı, pavyon sayısı arttı. Başka bir şey artmadı Bolu'da. Tanju da herhalde buradan gördü ki ulan dedi hani Bolu işte bu içkili restoranlar, barlar, şunlar bunlar madem ki böyle e, o zaman biz de buradan hemen şeyini yapalım. Ya buradan girdi Tanju, Bolu Belediye Başkanı, ya da şöyle bir baktı bu videoya, ulan dedi bu aynı benim gibi kıvırıyor lan. Çünkü Tanju da böyle kıvırıyordu ekranlarda. Bugün söylediğinin yarın tam tersini kıvırıyordu. Tam tersini söylüyordu. O dönüşler var ya, o kıvırmalar. Dedi ulan bu tam benim gibi kıvırıyor. Ben bunun üzerinden bir reklam yaparım düşüncesiyle herhalde hareket etti. Ayıptır ya. Belediye başkanlarının, belediye başkanlarının belediye başkanlık yapacağısa adam gibi yapacaklar. Sapık sapık böyle L G B T'lerle, L P G'lerle, şunlarla bunlarla ilgili belediye ve belediye başkanı tweet atamaz.